Teşekkür ediyorum. Gelek spas. Salman Gambaro. Kendisi Azerbaycanlı. Ve böyle dünyanın her köşesinden müzisyen getirdim bir araya. Biz bir arada durabiliyoruz. <laughs> Bir arada şarkı söyleyebiliyoruz. Hiçbir problemimiz de yok. Müzik yapıyoruz. Gülüyoruz, eğleniyoruz. Bu gördüğünüz de çok deli bir basçı. <laughs> Chris Jennings, Kanadalı. Patrick Goraguer, Fransız kendisi. Bu şimdi tanıtacağım arkadaş ise 74, 75. <laughs> Bir hafta önce en iyi caz albüm ödülünü aldı dünyada. <laughs> Hayden Chisholm, Yeni Zelanda. Caner ise bizim buralı, yani bizim oralı. <laughs> Caner'i zaten tanıyorsunuz. Caner Malkoç. Dar hejiroke
Yani şimdi ODTÜ Mezunlar Derneği olarak biz Ankara'nın kültür ve sanat faaliyetlerinin merkezi olmak istiyoruz. Geçen sene bu anlamda çok ciddi etkinlikler yaptık. Bu sene de çok büyük sanatçılar gelecek. Dediğim gibi yani gençliğin, kültürün, sanatın merkezi olmak istiyoruz. Vişnelik Çim Amfi konserleri Ankara'nın artık bir marka değeri olmaya başladı. Bu marka değerini daha da yükselterek tüm sanat faaliyetlerinde Ankara'nın böyle bir çekim merkezi haline getirmek istiyoruz ODTÜ Mezunlar Derneği'ni. Şimdi ODTÜ Mezunlar Derneği olarak zaten biz gençliğe çok önem veriyoruz. Yani özellikle kendi öğrencilerimize Hem maddi hem manevi anlamda destekler vermeye çalışıyoruz. Bunun yanı sıra da gençliğin bu tesisi kullanmasını istiyoruz. Gençliğe yönelik bir sürü etkinliğimiz var. Bu etkinliklere de gençleri davet ediyoruz. Özellikle ODTÜ'lü öğrencilerimizi. Bu tesis onların tesisi. Onların burada olmasını istiyoruz. Çünkü geleceğimiz onlar bizim. Biz geleceğimizi emin ellere emanet etmek istiyoruz. Gençlik gerçekten bizim için çok değerli.